Saygıdeğer katılımcılar, kıymetli misafirler, İletişim Başkanlığımız tarafından düzenlenen Millet İradesine Darbe yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi başlıklı uluslararası konferansımıza hoş geldiniz. Darbenin altmış birinci yıl dönümü vesilesiyle sözde mahkeme tarafından idama mahkum edilen Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ı rahmetle anıyoruz. Milletimiz onların kararlılıklarını, mücadelelerini ve hizmetlerini daima saygıyla, minnetle hatırlayacaktır. Değerli katılımcılar, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesini vesayet rejiminin doğum anı olarak adlandırmak yanlış olmayacaktır. Zira egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin ayaklar altına alınmasıyla başlayan darbeler dönemi uzun yıllar devam etmiştir. yirmi yedi Mayıs darbesinin açtığı yol, on iki Mart muhtırası ve on iki Eylül darbesinden geçerek yirmi sekiz Şubat sürecine kadar ulaşmıştır. Bu dönem kendisini devletin sahibi olarak gören bir avuç batıcı elitle onların azınlık yönetimi projesine direnen milletimiz arasında ciddi bir mücadeleye şahitlik etmiştir. Demokrat Parti'nin mirasçısı olan bir dizi sosyopolitik hareket, vesayete karşı milli iradenin temsilciliğini üstlenmiş, buna mukabil bu hareketlerin önü yeni darbelerle kesilmeye çalışılmıştır. Batıcı bir azınlık grubun dış destekle çeşitli dönemlerde iktidarı gasp etme çabası milletimize onulmaz acılar yaşatmıştır. Kardeş kardeşe düşman edilmiştir. Ülkemizin gelişimi sekteye uğratılmıştır. Darbeler ekonomimizin büyümesine ket vurmuştur. Dış politikada ise darbeler milli çıkarlarımıza maalesef ağır zararlar vermiştir. Kıymetli misafirler, söz konusu sosyopolitik hareketlerin kuşkusuz en güçlüsü iki binli yılların başında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye siyasi hayatına dahil olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı, ferasetli ve güçlü liderliğiyle siyasi yasaklardan kapatma davalarına, dezenformasyon kampanyalarından darbe girişimlerine kadar birçok engel aşılarak hamdolsun bugünlere gelinmiştir. yirmi sekiz Şubat sürecinde okuduğu bir şiir nedeniyle mahkum edilen Sayın Cumhurbaşkanımız sırtını milletimize yaslamış, iki bin yedi e-muhtıra olayı ve on beş Temmuz darbe girişimi gibi saldırıları milletiyle birlikte püskürtmüştür. Sayın Cumhurbaşkanımızın cesareti sayesinde devlet-millet birlikteliği yeniden tesis edilmiş, demokrasimiz sağlam temellere oturtulmuştur. Elbette Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde atılan tüm adımlara rağmen vesayet ve darbe zihniyetinin hala ayakta olduğu milletimizin malumudur. Bu zihniyet yıllar içinde kendisini farklı yol ve yöntemlerle ne yazık ki hayata geçirmeye çalışmıştır. Vesayetçiler ve darbe sevdalıları dışarıdan aldıkları talimatlarla her dönemde varlık göstermeye çalışmışlardır.
yirmi yedi Mayıs'tan beri değişmeyen tek özellikleri ise milletimize yönelik kin ve düşmanlıkları olmuştur. Üzülerek görüyoruz ki bugün darbe ve vesayet özlemi duyanların bir kısmı demokrasi ve özgürlükler konusunda ahkam kesmekten geri durmuyorlar. Milletimiz her fırsatta bu meyanda nutuk atanların, karanlık odaklarla iş tutanların ve e-muhtıraları destekleyenlerin on beş Temmuz hain darbe girişimi sırasında kahvelerini yudumlayıp işgal girişimini büyük bir keyifle televizyondan izlediklerini net bir şekilde görmüştür. Bunlar, açık söylüyorum, kuzuyu kurtla öldürüp çobanla birlikte yiyen, sonra da sahibiyle birlikte yas tutanlardır. Bunların bir bölümü geçmişte aldıkları derslere rağmen darbe özlemlerini ele vermeden edemiyorlar. Bunlardan bazıları Sayın Cumhurbaşkanımıza sonun Menderes'e benzemesin diye ahlaksızca bir tehditte bulunabiliyor ve dahası bu kişiler Gazi Meclisimizin çatısı altında faaliyet göstermeye devam ediyorlar. Çok değerli katılımcılar, elbette biz bu vesayet sevdalılarının asıl derdini çok iyi biliyoruz. Yabancı servislerin hesabına devletimizin kılcal damarlarına nüfuz edenleri, sivil toplum adı altında fitne tohumu ekenleri, Türk dış politikasını batıcı bir bağımlılık tuzağına mahkum etmek isteyenleri çok iyi biliyoruz. Ordumuzla, emniyet güçlerimizle, isimsiz kahramanlarımızla terör örgütlerini topraklarımızdan ve sınırlarımızdan söküp atmamızdan rahatsız olanları iyi biliyoruz. Sırtını terör örgütüne dayayanları, terör örgütü Türkiye'ye tehdit değildir diyenleri, Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, Kıbrıs'ta ne işimiz var diye bizi sorgulayanları çok iyi biliyoruz. Hiç merak etmeyin, bunları aziz milletimiz de çok ama çok iyi biliyor. Değerli katılımcılar, bugün bu toplantı vesilesiyle şunu da çok açık ve net bir biçimde vurgulamak istiyorum. Sandık yerine sokakları karıştırmaya çalışmak neyse, bugün suç örgütlerinin tezviratları üzerinden muhalefet yapmaya çalışmak da odur. Muhalefet, iktidar için her yolu mübah gördükçe milletimiz onları iktidara layık görmeyecektir. Muhalefet, yaşadığı siyasetsizlik darboğazını algı operasyonlarıyla ve siyaset dışı mekanizmalarla aşmaya çalışıyor. Açık söylüyorum, beyhude bir uğraş bu. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son yirmi yılda AK Parti hükümetleri milletimizin verdiği emanete sahip çıkmıştır. Türkiye'nin geçmişteki kaotik günlere dönmemesi için her alanda önemli mücadeleler verilmiştir ve büyük başarılar elde edilmiştir. Bir yandan Türkiye'de suç örgütlerinin beli kırılıp devlet otoritesi ülkemizin en ücra köşelerine ulaştırılmıştır. Öte yandan ne yapılmıştır? Öte yandan bölgemizde devlet idaresi olmayan ülkelerin Türkiye'ye savaş ekonomisi ithal etmelerinin, terör ve suç örgütleri ithal etmelerinin önüne geçilmiştir.
Terörün suç örgütleriyle olan ilişkisini de göz önüne alarak yürüttüğümüz milli güvenlik politikaları hem DAEŞ, P K K ve FETÖ gibi örgütleri büyük bir hezimete uğratmıştır, hem de terörden beslenen illegal yapıların ortadan kalkmasını sağlamıştır. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bugün ülkemiz bölgemizde bir istikrar ve güven adasıdır. Hamdolsun bugün Türkiye içerisinde terör örgütleri ve illegal yapılanmaların operasyonel anlamda bir alanı kalmamıştır. Tarih boyunca Türkiye'ye karşı faaliyet gösteren yabancı güçler kendilerine hep yerel bir piyon aramışlardır. Buna mukabil Türkiye'de tutunamayan suç örgütleri de kendilerine birer yabancı hami aramışlardır. Denenen senaryo ve oynanan oyun budur. Denenen senaryo ve oynanan oyun hep aynı olmuştur. Üzerine basa basa söylüyoruz. Türkiye ile diplomatik ve hukuki meseleleri olan kimi aktörlerin meşru zemini bir kenara bırakıp illegal yapılanmalara tevessül etmesi bu aktörlerin çaresizliğini göstermektedir. Bunlarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin bu girişimlere verilecek cevabı hep olmuştur ve olacaktır. Biz bin dokuz yüz doksanlardaki zihniyetle, örgütlerle, çetelerle mücadele ederek bugünlere geldik. Eski Türkiye diye anlattığımız şey işte tam da budur. Suç örgütleri, çete mensupları, karanlık yapılarla işbirliği yaparak Türkiye'nin istikrarsızlaştırılmasına, ülkemizin dışa bağımlılığının pekiştirilmesine hizmet etmiştir. Faili meçhuller bizim dönemimizin değil, bizden önceki dönemlerin kahredici bir gerçeğiydi. Biz bu kirli mekanizmalarla mücadele ettik. Terörle mücadele ettik. Türkiye'nin terörle, terör örgütleriyle dizayn edilen bir ülke olmasının önüne geçtik. Bunu yaparken vesayet odaklarıyla karşı karşıya kaldık. Onları da tarumar ettik. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun, Cumhurbaşkanımızın yürüttüğü mücadele sayesinde bu dış güçlerin piyonlarıyla mücadele ettik ve onları devre dışı bıraktık. Bugün o günlerin cürümlerini, kirli işbirliklerini önümüze getirenlere diyoruz ki, o cürümlerin sahipleri bugün hala içli dışlı olduğunuz, kendilerinden medet umduğunuz unsurlardır. Bugün bin dokuz yüz doksanların karanlık aktörlerinin itham ve iftiralarından medet umanlar, geçmişte de FETÖ'den, P K K'dan medet ummuşlardı. Boşuna heveslenmesinler. Milletimiz hamdolsun bu oyunun farkındadır. Kıymetli misafirler, yirmi yedi Mayıs darbesini aklamaya çalışanların Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tartışmaya açmaları, Türkiye'yi istikrarsızlık ve koalisyonlar çağına geri döndürmeye çalışmaları da esasen şaşırtıcı değildir. Birbirinden bağımsız da değildir. on beş Temmuz gecesi göğsünü demokrasiye siper eden milyonlar, yüreklerinde Adnan Menderes ve arkadaşlarına yapılanlara engel olamamanın üzüntüsünü taşıyordu.
Eğer darbe başarılı olsaydı devletimiz bir kez daha azgın bir azınlığın tahakkümüne terk edilecekti. Milletimiz bu tehdidi fark etmiş, tankları çıplak elleriyle durdurmuştur. Tam da bu nedenle birileri sivil darbe ve tiyatro gibi ifadelerle bu şanlı mücadeleye gölge düşürmeye çalışıyorlar. Şehitlerimizi, gazilerimizi, aziz milletimizi inciten bu ifadeleri kullananlar dostlarının yaşadıkları hezimeti hazmedemedikleri için bunu yapıyorlar. Bu şer unsurları on beş Temmuz'dan sonra mikroplardan temizlenen devletimizin artan gücünden, terörle mücadeledeki başarısından, operasyonlara karşı direncinden rahatsızlar. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin yıl dönümünde onlara buradan net bir mesaj gönderiyoruz. Ne yaparsanız yapın, Türkiye'nin kutlu yürüyüşüne engel olamayacaksınız. Hangi komploları kurarsanız kurun, milletimizi durduramayacaksınız. Kimlerle ortak olursanız olun, milletimizle gönül bağımızı koparamayacaksınız. Değerli katılımcılar, bu duygu ve düşüncelerle her birinizi saygıyla selamlıyor. Sempozyumumuza katkı veren değerli panelistlere, kıymetli araştırmacılara şükranlarımı sunuyor. Sempozyumumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.